Herkese selamlar. Bugün birkaç konudan bahsedeceğim yine sizlere arkadaşlar. Bunlardan ilki, bugün malum olduğu üzere göktaşı etkinliği vardı ve burada inanılmaz derecede güç kaybediyoruz. Ee, bunun en büyük sebebi zaten bilindiği üzere savaşta çok çok güçlü insanlar geliyor karşımıza. Bu yüzden dolayı çok fazla asker kaybettim ve askerlerimi iyileştirmem lazım. Fark ettiğiniz üzere karargah bomboş. Yaklaşık olarak bin yüz kırk yedi askerimi iyileştire bastığımda dokuz saat otuz dört dakika sürüyor. Bu yüzden bunu yapmak yerine bana acil asker lazım olduğu için bu asker seviyemi yaklaşık yüz otuza getiriyorum. Yani bir saati bulacak şekilde getiriyorum. Ama bundan da önce ben askerlerime, e, iyileştirme basmadan önce bir saat yedi dakikada yüz otuz dört tane iyileştirmeden önce gidiyorum başkente ve başkentten yönete basıp, ünvan atamaya basıp kendime sağlıkla ilgili birim iyileştirme hızı yüzde yirmi artış veriyormuş. Diğerlerine bakıyoruz. Eğitim hızı, işte madeni para, araştırma. Bana şu an için lazım olan hastane kapasitesi ve birim iyileştirme hızı. İyileştirmeyi hızlandıracağım. Başvur diyorum. Başvur dediğimde farkındaysanız şansıma listede de kimse yok. Listede kimse olmayacağı için bana buradan başkan ya daha doğrusu başkan ya da başkan yardımcısı onayladığında ben bu listeye düşmüş olacağım. Birazdan onaylayacaktır zaten. Genelde çok hızlı davranırlar böyle şeyler için. Onayladığında listeye gireceğim. Unutmayın arkadaşlar her zaman için ittifa yardım tuşuna basmayı. Şuradan sürekli arkadaşlarınız bir şeyler bekliyor bizden. Tıkladım. Bekliyorum onu. Listeye alacağım. Bu arada listeden buradan şu an başvuruda kimler sırada bekliyor bunu görebilirsiniz. Şu an listede kimse yok ve başvuruda da sadece ben varım. O yüzden büyük ihtimalle beni direkt onaylayacaktır. Kayıda baktığımda en son kimler burada ne yapmış, ne kadar süre kalmış bunları görebilirsiniz kontrol etmek isterseniz. Her bir başkan yardımcının ayrı ayrı olayı vardır. Başkan yardımcısı olamazsınız bu arada. Genelde onu başkan belirler. Başkan ve başkan yardımcısının görevleri vardır. Savunma Bakanı olursanız eğitim kapasitesi ve eğitim hızını artırırsınız. Yani asker basmak istiyorsanız bunu tıklayın. İnşaat ve araştırma hızı. Ama inşaat hızı yüzde elli. İnşaat yapmak istiyorsanız burayı kullanın. Bilim Bakanı, araştırma yapmak istiyorsanız burayı kullanın. Gıda, demir ve madeni para, şunların üretimini arttırmak istiyorsanız burayı tıklayabilirsiniz. Şu an hala listede bekliyorum onay vermesini. Biz onu beklerken bu arada, onay vermesini beklerken ikinci bir konuya değinelim hemen. Şimdi farkındaysanız bugün, e, Göktaşı ve V S düellosu var. V S düellosuna gelip ittifak saldırı dediğimde beni bin yedi yüz elli yedideki rakibime doğru ışınlar. Eğer ben bu sırada doğru değilsem, yani normalde sıralamaya bakın. Arkadaşlar işaretleme yapmış. Bu işaretleme bu anlama gelir. Birinci sıra buradan başlasın diyor. iki, üç, dört, beş diye devam edin. Son sıra lütfen buraya gelsin demiş.
Son sıra ve son sıra burada bitsin demiş. Şu şekilde hizalanmamızı istemiş. Arkadaşların arasındaki boşluklara dikkat etmemiz gerektiğini söylemiş ve bunlara dikkat etmemizi söylüyor. Bu arada bir, e, beni Bilim Bakanı olarak atadı. Üstümde bir şapka çıktı, dikkat edin. Özür diliyorum, bilim diyorum, strateji. Şapka çıktı. Şimdi hemen tekrar geldim sağlık kısmına, araştırmaya. Dikkat edin, bir saat yedi dakikada gene iyileştireceğim ama yüz otuz dörtten yüz elli bire çıktı. Hemen iyileştir diyorum ve yardım istiyorum. Dikkat edin hıza. Yardım ediliyor şu an bana dört kişi, beş kişi, altı kişi ve hız bir saatlerden, bir saat yedi dakikalardan kırk yedi dakikaya düştü. Arkadaşlarım ne kadar çok yardım ederse ben o kadar çok, e, hızlı iyileşiyor olacağım. Bu yüzden dolayı dediğim gibi her zaman için şu yardım butonuna tıklamanız çok büyük kar getirecektir. Şimdi varsayıyorum ki ben yerim şurada bir yerde olsun. Yani benim yerim şu an için bizim takımdan ayrı. Ben nasıl buraya ücretsiz bir şekilde geleceğim hemen gösteriyorum sizlere. Saldırıyı tıklıyorum. Karargahımın dışında asker yok olduğunu varsayıyorum. Eğer varsa, örnek veriyorum, bakın hemen toplamaya bir askerimi gönderdim. Saldırı dedim. bin yedi yüz elli yediye yönlendirdi beni. Bilerek buraya atlamıyorum direkt. İstersen buraya da atlayabilirim. Kalkanım var zaten ama örnek veriyorum, beni görmeyecekleri bir yere, şuraya bin yedi yüz elli yedinci server'a ışınlanayım. Bu arada askerin dışarıda da olsa ışınlıyormuş. Onu ben de yeni öğrendim. Işınlandım ve burada bekliyorum. Burada duruyorum. Sonra kendi üstüme dönmeyi tıklıyorum soldan yukarıdan. Ve gidiyorum buradaki boşluk olan yere. Ben kendimi burayı uygun görüyorum. İstersen buraya da gelebilirim. Nasıl uygun görüyorsanız. Buradan kendinize en uygun olacak şekilde yeri ayarladıktan sonra tıklayarak buraya, buraya artık nereye uygun görüyorsanız. Bakın arkadaşım birisi oraya gitti. Örnek veriyorum oraya gitti. Ben de işte sıralamayı bozmamak adına, e, ben de şuraya geliyorum. Ücretsiz bir şekilde buraya ışınlanıyorum. Sıralama doğru. Bir sıkıntı yok. Üçüncü sıraya göre de doğru. Tamam. Diğer arkadaşlarımız da bu şekilde ücretsiz ışınlanabilir. Şimdi bir diğer konuya geliyorum. Bu arada hemen bakalım askerlerin durumu ne olmuş. Dikkat edin, bir dakikası kalmış. Yani bir saatti. Ben tıklayalı belki yaklaşık bir dakika mı oldu, iki dakika mı oldu? Bir saatlik süreçti neredeyse. Baktığınızda bana on altı kişi yardım etmiş yirmi iki kişiden. Şu an on altı kişi online ve büyük ihtimalle buna tıklıyor yani. Bu yardımları sayesinde ben bir saat işi yaklaşık olarak birkaç dakikada hallettim. Burada tabii benim strateji bakanı olmamın büyük önemi var. yüzde yirmilik bir, e, hız getirdi bana iyileştirmede.
Bu yüzden dolayı işlemlerim daha hızlı olmaya başladı. Şu dolduktan sonra yenileyeceğim ve yeniden yardım isteyeceğim arkadaşlarımdan. Bu sayede çok daha hızlı yapabilirim. Aynı şeyi birim eğitmek istiyorsam aynı şekilde giderim, birim eğitmenin bu sefer bakanlığına başvururum ve bu bakanlığı e, beklerim. Şimdi ikinci konumuza geliyorum hemen. Yine bizler için çok çok önemli olan olaylardan birisi. Arkadaşlar, şimdi kahramanlarımız var ve kahramanları level arttırmanın yanında bizim taktığımız bazı ekipmanlar var. Mor ekipmanları asla ve asla levelini bu şekilde on on birlere almayın. Kesinlikle almayın. Bu eskiden kalma, server başından kaldığı için ben yükseltmiştim. Bu seviyelere almayın. Kahramanınızın seviyesine göre bana bu turuncu ekipmanlar ya da bu turuncu ekipmanlar lazım. Kahramanınızın ne kahramanı olduğu önemli. Üstünde savunma yazıyor. Saldırı, savunma, saldırı, iyileştirme ve zayıflatma, savunma. Ben eğer savunma karakteriysem sağ taraftaki savunmaları takıyorum. Ben eğer saldırı karakteriysem sol taraftaki saldırıyı takıyorum. Peki bunları nereden üreteceğim? Aynı şekilde bunda da bakabilirsiniz. Sağ tarafta takıyorum. Bunda baktığınızda sol tarafta takıyorum. Bunda ise sağda, solda, yukarıda, aşağıda hepsinde takabilirim. Bu karakterim için konuşuyorum. Ama normal şartlarda baktığımızda eğer saldırıysa kesinlikle sol tarafta, savunmaysa kesinlikle sağ tarafta. Ve üstünü tıkladığımda bana diyor ki kahraman H P'sini arttırır, fiziksel hasar direncini arttırır. Bunu yükseltme cevheri kullanarak yükseltebilirim. Bu sayede on, yirmi, otuz, kırk olur. kırktan sonra özellikler ekstradan açılır ve devam eder. O yüzden şu an için seviyenize göre en azından bunları yirmi yirmi, yirmi yirmi, belki otuz, yirmi yirmi yapabilirseniz, ben mesela şu an buna yükleneceğim. Yapabilirseniz sizler için faydalı olacak ve kahramanı inanılmaz geliştirecektir. E diğer kahramana ben bir şey takmayayım mı? Hiçbir şey takmayın. Hiçbirinin önemi yok. Çok bir önemli değil mor takmanız ya da diğer renkleri takmanız. Burada peki nasıl üretilir? Burada karargahınızda donanım fabrikası var. Hemen iyileşen askerlerimi ben şuradan tekrar yerleştireyim ve yardım isteyeyim arkadaşlarımdan. Geldiğimde donanım fabrikasına tıkladığımda donanım fabrikasında diyor ki bunu üreteceğim. Dikkat edin, M beş diyor. Ben bunu üreteceğim. Bunu üreteceksem saldırı karakteridir. Şunu üreteceksem savunma karakteridir. Şunu üreteceksem savun, özür dilerim, saldırı karakteridir. Şunu üreteceksem savunma karakterinindir.
Şu an zaten bunu üretiyorum. Tekrar döndüm. Peki bunu üreteceğim ama malzemem yok. Bakın dört yüz yirmi beş tane yalıtılmıştan yedi yüz elli tane istiyor. Buralardan alabilirsin diyor ama, ama ben zaten burada birleştir seçeneğine gelerek şu an topladığım vidalar vardı. Dikkat edin. Burada kendi üstümden demin vidayı tıklamıştım. Vidalar topluyorum. İşte buradan altın topluyorum. Buradan tarla. Oradan da vida geliyor size zaten. Bu vidaları toplayıp birleştir seçeneğine bir kez bastığınızda bir adet, max dediğinizde tamamını birleştirir. Geldim, birleştirdikleri benim burada rafine demir oldu. Tıkladım, max dedim ve süper alaşım oldu. Birleştir dedim, max dedim ve bunlar sentetik reçine oldu. Birleştir dedim, max dedim ve bunlar yalıtılmış seramik oldu. E ben yalıtılmış seramik yaptım ama hala yetmiyor. Benden yedi yüz elli tane istiyordu adet olarak. Hala bakın yetmiyor. Yetmiyorsa buradan sökme diyerek ekipmanları takmadığınız, kahramanlarınızın üstüne olmayanları sökme butonuna basarak buradan size yeniden sökerek ekipman gelir. Ben geldim tekrardan birleştir diyorum. Birleştir diyorum. Birleştir diyorum. Ve altı yüz yetmiş dört hala yetersiz benim için bu, e, birleştirme. Hala yetersizse bu sefer işte demin dediğiniz gibi diğer sekmelere gidebilirim ben. Yani burada bana yetmiyor. Ne yapabilirim? Burada diyor ki fabrika üretimine git. Bakın fabrika üretimi. Burada birleştireceğim ama hiçbir şey kalmadı. Başka bana ne seçenek veriyor? Üstünü tıkladım. Zombileri öldürebilirsin diyor. Zombilere gittiğimde dikkat edin. Zombilerin üstüne. Şunu mesela tıklayayım. Sentetik reçine düşme ihtimali bunda göstermiyor ama donanım malzeme sandığı gösteriyor. Bunun içinden düşebilir diyor. Bunu kesersen belki düşecektir diyor sana. Ama ben bunu bekleyemem ya da bununla uğraşamam diyorsanız. Tekrar V I P mağazasından satın al diyor bak. altmış dört, e, elmas karşılığı buna bir tane alabilirsin. Toplamda da limitin ellidir diyor. Tamam, başka ne yapabilirim? İttifak mağazasına git diyor. İttifak mağazasından alabilirsin diyor. Ama ittifak mağazasında da sentetik reçine pahalı arkadaşlar. Haberiniz olsun, biraz pahalı. Yani buradan dokuz bin iki yüz vererek sentetik reçine bak. Tamamı da değil, yani yalıtılmış seramik de değil. Reçine alabiliyorum. Onur mağazası, görev mağazası. Buralardan diyor alabilirsin yalıtılmış. İşte buradan bastığında sekiz adet alabiliyorum bu puanıma karşılık. Ben daha farklı yerlerde değerlendiririm diye düşünüyorum bu puanımı. O yüzden dolayı bir de donanım ilerleme paketi satın alabilirsiniz. Ama benim kendi tavsiyemi soruyorsanız ben genelde V I P'den almayı tercih ederim. Buradan yaptığınız ekipman size sıfır level olarak gelir. Şimdi üstüne baktığımızda bunun sıfır level.
M beş A sıfır level gelir. Yükseltmeyi tıklayarak altın ve yükseltme cevheri vererek bunun levelini yükseltebilir ve bu özellikleri açabilirsiniz. Bunları kırk yapmak ilk hedefimiz. Kesinlikle morlara hiçbir level basmanız gerekmez arkadaşlar. Ve bunları taktığınızda inanılmaz derecede kahramanınız güçlenecektir. Örnek göstereyim hemen. dokuz yüz elli beş bin puanı var. Çıkarttım, çıkarttım. Ve puan dokuz yüz elli beş binden yedi yüz otuz bine düştü. iki yüz yirmi bin puan değiştirdim ben. Tümü donat diyerek bu arada hızlıca yeniden en yüksekleri taktırabilirsiniz bu karakterinize. Bu karakter kısmında da özellikle dikkat edeceğiniz şeylerden birisi bu. Aklınızda olsun arkadaşlar. Bu yalıtılmış reçineyi daha, daha sonra ee, adını unuttum. Yalıtılmış seramiğe çeviriyorsunuz ve seramik kısmından siz bunun yedi yüz elli tane olduğunda üretebiliyorsunuz. Önce hangisini üreteyim falan diyorsanız ben her zaman önce Kimberly'ye yoğunlaşmanızı ve öncelikle bunları tamamlamanızı, sol taraftaki bu ikisini tamamlamanızı öneririm. Bunun yanında arkadaşlar bugün V S düellosunda saldırı günüydü tema olarak. Birçok görev vardı ama saldırı yapılıyordu. Saldırı yaparken de dikkat edeceğiniz birkaç hususu söyleyeceğim. Saldırı yaparken arkadaşlar kalkanlı buraya ışınlanabilirsiniz. Kalkanı açmanız gerekir saldırı yaparken. Rakibimiz çok güçlüydü. Ona dikkat edin. Bu rakip gerçekten güçlü bir rakipti bu serverda gittiğimiz yerde. Bakın hatta bizim bazı arkadaşlarımız buradalar ve kalkanları açılacak olanlara saldırıyı bekliyorlar. Bakın mesela buradaki arkadaşa dikkat edin. Buradaki arkadaş arkadaşlar hiçbir şey yapmamış gibi böyle bekliyor şu an. Ama büyük ihtimalle bu arkadaşa başkaları eğer destek attıysa ve siz bunun sadece on dört milyon gücü olduğunu düşünüyorsanız geldiğinizde ciddi oranda yanılabilirsiniz. O yüzden mutlaka şuradan gözleme deyip göz attıktan sonra gelen raporu şu kısımdan okuyarak bakabilirsiniz kahramanının gücüne. Üstüme tekrar dönüyorum. Genel olarak bugün bunları değinmek istiyordum. Bu arada hala bakanlığım devam ediyormuş. Normalde beş dakika sürer bu arada arkadaşlar. Ama ben biraz uzun yapmış oldum bakanlığı. Şu an başka başvuru olmadığı için ve iyi derecede e, askerlerimi iyileştiriyorum. Biraz daha toparlanmaya çalışıyorum. Gücümün bu kadar düştüğüne bakmayın. otuz milyondan yirmi milyona düştüm ama e, buradaki askerlerin iyileşmesi ve biraz asker üretmemle birlikte yeniden ciddi manada yükselecektir. Genel olarak bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım keyifli oyunlar oynarsınız.